Merhaba, Seher'in El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu modelin nasıl yapıldığını gösterdim. Detaylı videosunu biraz sonra izleyeceksiniz. Yapımı kolay, basit ve hızlı ilerleyen bir örgü modeli. Artma ve kesmelere dikkat ettikten sonra rahatlıkla yapabileceğiniz güzel ve şık bir model. Modelimizin her bir örneği on beş ilmek üzerine kuruluyor. on beş ilmek ve katlar üzerine yapılan bir model. Modelimizden hırka, yelek, kazak, bluz, bebek ürünleri birçok alanda kullanabileceğiniz güzel ve şık bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sağlık, sıhhat ve afiyetle kalın. Kanalıma da abone değilseniz abone olup beğenmeyi ve bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretli değildir. İyi seyirler dilerim. Allah'a emanet olun. Modelimizi otuz ilmek üzerine başlıyorum. Birer tane de kenar ilmeğim otuz iki ilmek ördüm. Ben bu şekilde dört dişte haroşa ördüm. Modelimizin yapımına geçiyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. iki ilmeğimi birlikte alarak sağa kesiyorum. Arttırdım. iki ilmeğimi birlikte alarak yine aynı şekilde sağa kesiyorum. Arttırdım. iki ilmeğimi birlikte alarak sağa kesiyorum. Arttırdım. üç tane ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç. Arttırıyorum. iki ilmeğimi bu sefer sola kesiyorum. İkisini birlikte aldım. Arttırdım. iki ilmeğimi sola kestim. Arttırdım. iki ilmeğimi sola kestim. Modelimizi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş ilmek üzerine kuruyoruz. Modelde iki tane örnek çalışacağım. İkinci modelimize geçtik. Yine aynı şekilde iki ilmeğimi sağa kestim, arttırdım. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım. iki ilmeğimi sağa kestim. Arttırdım. üç tane ilmek düz ördüm. Arttırdım. iki ilmeğimi sola kestim. Arttırdım. iki ilmeğimi sola kestim. Arttırdım. iki ilmeğimi sola kestim ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü sürekli göstermeyeceğim. Modelimizin arka yüzü ters olarak örülüyor sıra sonuna kadar. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyoruz ters olarak.
Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. İki tane ilmeğimi yine aynı şekilde sağa yatırarak kesiyorum. Sağa kestim. Bir ilmek düz ördüm. Arttırdım. İki ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım. İki ilmeğimi sağa kestim. Arttırdım. Bir ilmek düz örüyorum. Arttırdım. İki ilmeğimi sola kestim. Arttırdım. İki ilmeğimi sola kesiyorum. Arttırdım. Bir ilmek düz örüyorum. İki ilmek aynı şekilde sola kestim. İkinci modeldeyiz. İki ilmeğimi sağa kesiyorum. Bir ilmek düz arttırdım. İki ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım. İki ilmeğimi sağa kestim. Arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Arttırdım. İki ilmeğimi sola kesiyorum. Arttırdım. İki ilmeğimi sola kestim. Arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. İki ilmeğimi sola kestim ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. İki tane ilmeğimi sağa kesiyorum. Bir, iki tane ilmek düz ördüm. Arttırdım. İki tane ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım. Bir, iki, üç tane ilmek düz ördüm. Arttırdım. iki ilmeğimi sola kestim. Arttırdım. bir, iki ilmek düz ördüm. iki ilmeğimi sola kestim. Yine ikinci modeldeyiz. iki ilmeği sağa kesiyorum. iki ilmek düz arttırdım. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım. üç tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. iki ilmeğimi sola kestim. Arttırdım. iki ilmek düz örüyorum. iki ilmeğimi sola kesiyorum ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. bir, iki, üç tane ilmek düz ördüm. Arttırdım. iki ilmeğimi birlikte alarak sağa kesiyorum.
Arttırdım, bir ilmek düz ördüm, arttırdım. iki ilmeğimi sola kestim, arttırdım. bir, iki, üç tane ilmeğimi düz ördüm, iki ilmeğimi sola kestim. Yine aynı şekilde ikinci modelimizde de iki ilmeğimi sağa kesiyorum. üç tane ilmek düz ördüm. Arttırdım, iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım, bir ilmek düz, arttırdım, iki ilmeğimi sola kestim. Arttırdım, üç tane ilmek düz örüyorum. iki ilmeğimi birlikte alarak sola kestim ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. iki tane ilmeğimi sağa kesiyorum. bir, iki, üç, dört tane ilmek düz ördüm. Arttırdım. bir, iki, üç tane ilmeğimi düz ördüm, arttırdım. bir, iki, üç, dört ilmek düz örüyorum. iki ilmeğimi birlikte alarak sola kesiyorum. İkinci modelimizde de aynı işlemleri uyguluyorum. iki ilmeğimi sağa kestim. dört tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. üç tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. dört tane ilmeğimi düz örüyorum. iki ilmeğimi birlikte alarak sola kestim ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz ve bu sırayla modelimizi kurmuş olacağız. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. iki tane ilmeğimi sağa kesiyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmek düz ördüm, arttırdım. Bir ilmek düz ördüm, arttırdım. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz ördüm. iki ilmeğimi sola kestim. İkinci modelimizde de aynı işlemi yapıyorum. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. beş ilmek düz örüyorum.
Arttırdım, bir ilmek düz ördüm, arttırdım. beş tane ilmeğimi düz örüyorum. iki ilmeğimi sola kestim ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz ve modelimizi bitirdik. Tekrar model kurabilmek için tekrar modelimize zemin oluşturacağız. Bu sıramızı kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Sıramızı sıra sonuna kadar ters öreceğiz. Yani haroşa yapacağımız için bu sırayı ters örüyoruz. Sıra sonuna kadar sıramızı ters olarak öreceğiz. Hiç başka bir işlem uygulamıyoruz. Modelimizin arka yüzündeyiz. Yine aynı şekilde kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Yine sıramı sıra sonuna kadar ters örüyorum. Hiç başka bir işlem uygulamıyorum. Modelimizin arka yüzündeyiz ve sıramızı ters olarak örüyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum ve sıramı sıra sonuna kadar yine aynı şekilde ters örüyorum. Modelimizin arka yüzündeyiz. Yine aynı şekilde sıramızı sıra sonuna kadar ters örüyoruz. Haroşa olarak örüyoruz. Yani her sırada ters olarak ördük. Ve bu şekilde sıramı ilerletiyorum ters olarak. Modelimizin ön yüzündeyiz ve modelimizi tekrar ilk etapta kurduğumuz gibi tekrar modelimizi kuruyorum. Zeminimizi oluşturduk. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. iki ilmeğimi sağa kestim, arttırdım. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım. iki ilmeğimi sağa kestim. Arttırdım. üç tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. iki ilmeğimi sola kestim. Arttırdım. iki ilmeğimi sola kestim. Arttırdım. iki ilmeğimi sola kestim.
Modelimizde bir, iki, üç tane arttırma yapıyoruz. üç tane de kesme yaptığımız için sayımızda hiçbir şekilde bozulmuyor. Hem sağ ve hem solunda aynı işlemi uyguluyoruz. Sayımızda hiçbir değişme olmuyor. Burada yapmış olduğumuz işlemlerin aynısını öbür örneğimizde de uygulayıp modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. iki tane ilmeğimi sağa kestim. Bir ilmek düz ördüm, arttırdım. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım. iki ilmeğimi sağa kestim. İkisini birlikte aldım, arttırdım. Bir ilmek düz örüyorum. Arttırdım. iki ilmeğimi sola kesiyorum. Arttırdım. iki ilmeğimi sola kestim. Arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. iki ilmeğimi sola kestim. Burada uygulamış olduğum işlemlerin aynısını öbür örneğimde de uygulayıp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. iki tane ilmeğimi sağa kesiyorum. iki ilmek düz ördüm. Arttırdım. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım. üç tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. iki ilmeğimi sola kestim. Arttırdım. bir, iki ilmek düz ördüm. iki ilmeğimi sola kestim. Burada uygulamış olduğum işlemlerin aynısını öbür örneğimizde de uygulayıp modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. iki tane ilmeğimi birlikte alarak sağa kestim. üç tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım. Bir ilmek düz. Arttırdım. iki ilmeğimi sola kestim. Arttırdım. üç tane ilmek düz örüyorum. iki ilmeğimi birlikte alarak sola kestim. Burada uygulamış olduğumuz işlemlerin aynısını öbür örneğimizde de uygulayıp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. iki tane ilmeğimi birlikte alarak sağa kestim. bir, iki, üç, dört tane ilmek düz ördüm, arttırdım. üç tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. dört tane ilmeğimi düz örüyorum. iki ilmeğimi birlikte alarak sola kestim. Burada yapmış olduğumuz işlemlerin aynısını öbür örneğimizde de uygulayıp modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. iki tane ilmeğimi sağa kesiyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmek düz ördüm. Arttırdım. Bir ilmek düz örüyorum, arttırdım. beş tane ilmek düz örüyorum.
İki ilmeğimi sola kestim. Modelimizin kurulumunu yaptık. Tekrar son işlemini yaptık. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizi sizlerle beraber iki kere kurduk. Bundan sonraki işlem yine aynı şekilde iki diş haroşa öreceğiz ve tekrar model kuracağız. Birbirini tekrarlayan bir model. Modelimizi bu şekilde ilerletiyoruz.